Onurlu gezilere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir gezineyle sizlerle birlikteyim. Bugün Ayrancı'da, Yukarı Ayrancı'da Portakal Çiçeği Parkı'ndan sizlere sesleniyorum. Bugün bu güzel parkı birlikte gezeceğiz. Şu gördüğünüz e, manzaranın eşliğinde sizlere merhaba demek istedim. Manzaranın güzelliğini görüyorsunuz. Bu parkı sizinle buluşturmazsam olmazdı diye düşünüyorum. Şu an yine yeni bir park keşfettim biliyorsunuz. Bu güzel parkın doğasına bakın. Ne kadar güzel gerçekten. Siz de eminim benim kadar keyif alıyorsunuz. Bugün yine termosumda çayımı, suyumu getirdim. Ee, insanlardan e, daha mesafeli bir şekilde oturarak e, yemeğimi yedim, çayımı içtim. Şimdi parkı sizlere tanıtmaya çalışıyorum ama gördüğüm muhteşem parklardan birisi. Sizi de bu parkla buluşturduğum için gerçekten çok mutluyum. Bugün oturduğum banka bir karga geldi. Onunla dost olduk. Öyle cana yakındı ki yemeğimi onunla paylaştım. Bu dostluğumuzu daha da pekiştirdi. Sevgi gerçekten sihirli bir anahtar. Açamayacağı kapı yok. Bunu anladım.
Her parkta olduğu gibi yine benim vazgeçilmezim spor yapılan alan ve çocukların oyun alanları. Şimdi size bu spor alanını ve çocukların oyun alanını göstermek istiyorum. Çocuklar geldiğinde evet, çok güzel bir oyun alanı. Burada e, oynuyorlar. Tatile gitmeyi tabii ki çok özledim. Farklı mekanları çekmek, farklı yerleri çekmek, farklı şehirleri çekmeyi çok istiyorum. Ama maalesef e, hep söylediğim gibi virüsten dolayı e, parkları size tanıtmaya çalışıyorum. Aslında belki böyle daha iyi oldu. Başka türlü olsaydı farklı şehirleri, farklı ilçeleri çekeceğim diye hani bu güzelliklerle de sizleri buluşturamayabilirdim. Evet, parkları gezmeye devam ediyoruz. Anlatmaya kelimeler yetmez dedikleri bu olsa gerek. Şu parkın güzelliğine bakın. Her köşesi, her metrekaresi başka bir güzel. O yüzden e, sizlere dilim döndüğünce, e, anlatabildiğimce anlatmak istiyorum. Evet, parkın, ağaçların, doğanın, yeşilin, kuş seslerinin güzelliğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Mümkün olduğunca sizlere çok yeri göstermek istiyorum. Umarım farklı mekanları da sizlerle buluşturabilirim. Evet, bu güzel küçük köprüden sizlere selamlar diyorum. Videosu çekilecek o kadar çok yer var ki. Ama şu an e, ben kendi gittiğim, oturduğum, nefes aldığım, çayımı içtiğim yerleri sizlere tanıtabiliyorum. O yüzden de biraz e, parklarla gideceğiz ama çok değişik, çok güzel parkları da planladık. Elbette turistik, e, gezilecek sahil kenarlarını da sizler için e, çekeceğim. Şimdilik bununla idare edeceğiz. Bunları gezeceğiz. Ama ben de ilk defa geliyorum. Bunca yıldır Ankara'dayım. İlk defa Ankara'da bu parkı gördüm.
Ee, ben de bir paylaşımdan e, görüp sizler için hemen gelip çekmek istedim. Uzak Doğu'da geziyor gibi hissettim kendimi. Gerçekten bu yeşillik, su, güzel kuşların sesi hakikaten kendimi Uzak Doğu'da geziyormuş gibi hissettirdi. Sizce de öyle değil mi? Bu güzellik başka nerede var? Birkaç çekime gelirken e, mutlaka kitabımı da getiriyorum. Çekim bittikten sonra dinlenirken kitabımı okuyorum. Evet, şimdi çekim bitince yine kitabımı okumaya devam edeceğim. Bu parkta evcil hayvanlar için de oyun alanı var. Ben ilk defa gördüm açıkçası. Belki başka yerlerde de vardır.
Park o kadar güzel ki gezmelere doyamadım. Gördüğünüz gibi her yeri size göstermeye çalışıyorum. Bu arada <laughs> video çekerken de e, gölgem güneşte çok güzel e, aksetmiş. Gölgemi de görüyoruz. Ağaçların yapraklarının rengine bakın. Bir tablo gibi gerçekten. Oturup seyretmek lazım. Ben de öyle yaptım. Gerçekten bir tabloyu seyrediyormuş gibi e, seyrettim. Gerçekten manzara harika. Görmenizi o kadar çok istiyorum ki. Parktan Atakule'de görünüyor. E, onu da size göstermek istedim. Şahane gerçekten. Bütün çiçekleri seviyorum ama güllerin yeri bende bir başka. Gülleri gördüğüm zaman videomda yer vermeden yapamıyorum. Gülleri gerçekten çok seviyorum. Her canlının ayrı bir güzelliği var elbette. Ama kuşları da biliyorsunuz çok seviyorum ve her videomda kuşlara mutlaka yer veriyorum. Güvercinlerin güzelliğine bakın. Söylediğim gibi termosuma çayımı aldım. Yine su kenarına oturdum. Birazcık e, suya bakarak çayımı yudumlayacağım. Birazcık mola veriyoruz. Dinlenme molası.
Mümkün olduğunca parkın her yerini size göstermek istedim. Evet, çok gezdik, çok yorulduk. Şimdi dinleneceğiz. Ee, güzel bir piknik de yaptık söylediğim gibi. Videomuz burada sona erdi. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, e, abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar bizim için önemli. Yeni yerlerle sizi yine buluşturmayı arzu ediyorum. Umarım çok güzel yerlerle buluşturabilirim. Evet, videoyu kapatırken hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.